Değerli başkanım, sayın il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarım, sevgili belediye başkanlarım, değerli Rizeliler, değerli basın mensupları arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben öncelikle gizli tanık ifadeleriyle bomboş olan dosya olmasına rağmen tutuklu bulunan Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında biraz konuşmak isterim değerli arkadaşlar. Konumuza girmeden önce. Biliyorsunuz üç tane gizli tanığın ifadeleriyle olacakmış, duymuştum, görmem, görmemiştim ama işitmiştim gibi ifadelerle tutuklanarak on beş buçuk milyon insanımızın da ön seçim sandığına gelerek oy kullanan vatandaşımızın ön seçim sandığında verdiği oylarla da Cumhurbaşkanı adayımızı belirlediğimiz ve Genel Başkanımızın da açıkladığı gibi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun içeride tutulmasını ben şiddetle kınıyorum. Bir an önce hukukun doğru işlemesi, düzgün işlemesini diliyorum ve Cumhurbaşkanı adayımızı biz yanımızda görmek istiyoruz artık. Dün de biliyorsunuz X hesabı da kapatıldı. Ya bir adamı suçsuz olarak hem içeriye gizli tanık ifadeleri içeriye koyuyorsunuz hem de sosyal medya hesabının erişilmesini engelliyorsunuz. Bu bir zulümdür. Biz bu zulme şiddetle karşı çıkıyoruz ve biliyoruz ki bizim adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız en kısa sürede aramızda olacak ve ilk yapılacak erken seçimde Sayın Genel Başkanımızın da dediği gibi Kasım ayında gelecek olacağını düşündüğümüz sandıkta bir erken seçimde hem Cumhurbaşkanı adayımız Cumhurbaşkanlığını kazanacak hem de partimiz Mart ayında iki bin yirmi dört Mart'ında yerel seçimlerde birinci parti olmuştur. Ülkemizin birinci partisi. Biliyoruz ki ilk seçimde de iktidarı büyük bir oy farkıyla alacağız. Gör, çünkü bunun nedenini sizlerle paylaşmak isterim. Yaptığımız bütün mitinglerde özellikle A K P'nin kalesi olarak söylenen, anılan ya da yüzde yetmişlere varan oy oranlarının olduğu Yozgat ve Konya'da bunun ayak seslerini görmüş olmanız gerekiyor. Müthiş bir kalabalıktı. Yozgat'ın e, tarihinde en büyük kalabalık mitinglerden biriydi. Biz bunu başardık. Konya'da da aynısının olacağını, Konya'da da büyük bir kalabalık olacağını, büyük bir izdiham yaşayacağını, mahşeri bir kalabalık olacağını söylemiştik miting öncesinde ve miting alanında gördük ki biz haklıydık. Çünkü vatandaş artık hem ekonomik anlamda geçinmekte zorlanıyor, emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz, işçilerimiz artık zorlanıyor, hayatlarını devam ettirmekte sıkıntılar yaşıyorlar ve yapılan haksız ve hukuksuz hem parti üzerimizdeki, üzerindeki baskılara hem de belediye başkanlarımıza ve Cumhurbaşkanı adayımıza olan baskılara olan tepkiyi artık gösteriyorlar. Göreceksiniz cumartesi günü Van'da bir miting daha yapacağız. Orada da mahşeri bir kalabalık olacak. Göreceksiniz oradaki halkın desteğini, Genel Başkanımız Özgür Özel'in liderliğinde bize olan inancını da orada görmüş olacaksınız. Ben e, ayrıca Yapı, içeride kırk dokuz tane öğrencimiz var. Biliyorsunuz Ekrem Başkanımızın tutuklanmasından sonra vatandaşın gösterdiği, haklı olarak yapılan hukuksuzluğa karşı gerçekleştirdiği protesto gösterilerinde tutuklanan öğrencilerimizin kırk dokuz tanesi hala içeride. Esila denilen bir arkadaşımız var. Esila isminde bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız benim hemşerim olur. Kendisi Niğdelidir. Ben ondan da kısaca bahsetmek isterim. Aslında ne kadar zulüm yapılıyor. Demokratik bir ülkede demokratik haklarını ifade eden kişilere bunların yapılmaz, yapılmaması gerekir ki bu çocuklar bizim geleceğimiz. Esila dediğim gibi Niğdelidir. Annesi üç yıl önce vefat etmiştir. Babası kapıcılık yaparak ailesini geçindirmeye çalışan, İstanbul'da yaşayan, amcaları, akrabalar Niğde'de olan, kendisi de bursla yurt dışı eğitim alan, Amerika'dan yüzde seksen, İngiltere'den yüzde seksen burs kazanmış ama yüzde yirmisini babasının maddi gücü olmadığı için ödeyemeyeceğinden dolayı Belçika'da yüzde yüz bursluyla, burslu kazanarak gitmiş, eğitim alan ve geleceğe çok parlak bir öğrenci. Bir kitap çıkardı, muhteşem bir kitaptı bu. Daha fotoğraf sanatıyla ilgileniyor ve gelecekte çok parlak bir fotoğraf sanatçısı olacağı aşikar olan bir kardeşimizi, üstelik de hasta ve tedavi görmesi gereken bir arkadaşımız hala zindanlarda tutuluyor. Biz bu öğrencilerimizin demokratik hakkını kullanan bu öğrencilerimizin tamamının bir an önce bırakılmasını istiyoruz. Bu kadar zulüm, bu kadar işkence olmaz artık. Yani bir hukuk devletinde yakışmayacak görüntüleri görüyoruz. Onun haricinde değerli arkadaşlar, evet, Sayın İl Başkanım da bahsetmişti. Geçen yılda biz burada çay fiyatlarının açıklanmasından önce e, gelmiş ve fiyatın ne olacağını aslında İl Başkanımız nezdinde burada söylemiştik. Şimdi biliyorsunuz tarım ülkemizde önemli gelir kaynağı olacakken vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin ve ülkemize yetecek ürünleri yetiştirilen çiftçilerimizin hiçbir zaman değer görmediği bir ortamda, bir ülkede yaşıyoruz. Maalesef A K P hükümeti, iktidarı diyelim daha doğrusu, çiftçinin hiç umrunda olmadığı, çiftçisini hiç düşünmediği ama buna buna karşın ithalat yaparak, yabancı, hani dış güçler diyor ya, dış güçlerin çiftçilerini daha çok önemseyerek, çünkü ithalatı çok fazla ithalat yaparak buradaki çiftçilerimizi de artık üretemez noktaya getirmiş bulunuyor. E, biliyorsunuz, e, kısaca bir örnek vereyim ben buna ithalat deyince. Değerli arkadaşlar, şimdi e, taze soğanın hem Adana'dan hem Hatay bölgesinde tam söküm zamanı. Yani çiftçiler yetiştirdiği ürünü hasat edeceği bir zamanda, bir ortamda A K P iktidarı Ticaret Bakanlığı ve Tarım ve Orman Bakanlığı şöyle bir uygulama yaptı. İkisi ortak bir karar alarak Mısır'dan ve Gürcistan'dan soğan ithal ettiler. Tam hasat zamanı. Bu çiftçiye veri, vurulmuş en büyük darbedir. Yani hem çiftçiye üretecek, kazanmaya çalışacak, geçimini, ailesinin geçimini devam ettirecekken maalesef üretmesin, biz dışarıdan satın alırız politikası yaparak her ürünü ithal etmek istiyorlar. Ee, dokuz lira maliyeti olan soğan şu an tarlada altı lira. Yani işçinin, çiftçinin daha doğrusu ne işçi parasını ödemekte, ne girdi maliyetlerini ödemekte zorlandığı, ödeyebildiği bir pozisyonda gerçekten çok zorlanıyorlar. Aslında ithal değil, fazlasını ihraç edecek bir pozisyonda olmamız lazımdı. Buradan ben ve ayrıca onlar daha önce Nisan ayı içerisinde bir e, birlik, soğan birlikleri var, üretici birlikleri. Bunlar bir araya gelmiş bir eylem yapacaklardı. Bakanlığın, Ticaret ve Tarım Bakanlığı e, o gün dediler ki tamam biz bu sorunu çözeceğiz, sizi rahatlatacağız dediler ama gün bir ay geçmesine rağmen herhangi bir adım atılmadı. E, bir çalışma yapılmadı, hala ithalat devam ediyor. E, bir geçtiğimiz ayda biliyorsunuz büyük bir don felaketi yaşandı. Burada çay da çok etkilendi, fındık çok etkilendi bu bölgelerde. Daha öncesinde Mart ayı içerisinde ve Şubat ayı içerisinde narenciye, özellikle Adana, Mersin, Hatay bölgesinde narenciye çok şiddetli etkilenmişti. Maalesef ben burada bir çalışma yapıldığını duymadım. Çaya da donla ilgili bir destek verileceğini de duymadım. Birçok üründe olduğu gibi. Bakanın açıklaması var. otuz altı ilde oldu biliyorsunuz. En çok işte sert çekirdekli meyveler ve yumuşak çekirdekli birkaç meyveyi saydı sadece. Bunlar da sıkıntı olacak. Bunlara destekleme vereceği ama nasıl bir destekleme vereceği, nasıl bir çalışma yapıldığı da aydınlatılmış değil hala. Buradan mutlaka eğer ülkesini seviyorsa, eğer ülkesinin çiftçisinin ayakta kalması ve para kazanmasını istiyorsa destekleri mutlaka arttırarak vermelidir. Tarım ve Orman Bakanlığı ben göreve çağırıyorum görevini yapması için. Biliyorsunuz arkadaşlar buğday fiyatı da belli olacak. Buğday hasatı başlıyor Adana'da. Kısmen başladı ama hala T M O bir fiyat açıklamış değil. Tahmin ediyoruz ki Haziran'ın başlarında bir fiyat açıklayabilirler veya bu yıl, çünkü on dört liradan gidiyor şimdi deposunda e, ürünü olan e, tüccarlar diyelim, daha çok çiftçide çok fazla ürün kalmadı ama on dört lira gibi fiyatlardan satılıyor. Ben o fiyatların yakın bir fiyat, yani o fiyatı açıklayabileceklerini düşünmüyorum. Aslında on dört liranın on beş lira fiyat açıklanması gerekir buğdayda da. Değerli arkadaşlar, tabii Rize olunca Türkiye'nin en önemli çay üretim merkezi, dünyada tanınan, çayın kalitesi bilinen ama hiçbir zamanda gerekli desteği ve değeri görmeyen bir bitkimiz, tarımsal ürünümüz. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırktaydı değil mi? otuzda mıydı Sayın Başkanım? otuzda İsmet İnönü'nün O zamanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında çayın e, hem üreticiyi güldürecek hem de burada ekiminin ve e, çiftçisinin, Rizelilerin çok daha ekonomik anlamda rahatlayacağı açıklamalar yapmış ve büyük bir destek vermişti. O zaman buradaki sahalar çay bitkisiyle donatılmıştı. Rize'nin o zamandan başlayan bir ünü vardı. Ama maalesef geçtiğimiz yıl bizim tüm çabalarımıza rağmen çok cüzi bir miktar açıklandı. Alımlarda sıkıntılar oldu, kotalar uygulandı, problemler yaşandı, ödemelerde de problemler olduğunu biliyoruz. Biz bu yıl maliyetinin çok fazla olan girdi maliyeti, özellikle gübre maliyeti olsun, işçi maliyeti olsun, diğer girdilerin de çok fazla arttığı bir ortamda çaya otuz iki lira artı dört lirada destekleme olarak verilmesini, yani otuz altı lira fiyat açıklanmasını diliyoruz. Ayrıca bu dört liranın da bu çünkü çay çiftçisini gerçekten mutlu edecek, insanların yaşam hakkı olan, ekonomik anlamda özgürlüğü olan, çocuklarını çok daha rahat e, geçindirebileceği, belki çocuklarının düğününü daha rahat yapabileceği bir ortamda bu fiyatın olması çiftçilerimizi bayram havası estirecektir. Hiçbir şey yapmayan Tarım ve Orman Bakanlığı bari veya Çaykur diyelim daha doğrusu bir güzellik yapsın da bu fiyatı açıklasın. Ayrıca dört lira olan desteklemenin de biliyorsunuz ki yıl sonunda gelecek seneki e, yılda verilecek bir destekleme, ama bu destekleme bu enflasyon şartlarında bu para o zamana kadar e, daha da alım gücü daha da düşecek. Biliyorsunuz e, paramız gittikçe değer kaybediyor enflasyon karşısında. Bunun da hasat zamanı verilmesi uygun olur. Normal destekleme yıl sonunda değil de bir, ön, bir sonraki yıl içinde değil de ya ekim zamanı ya da hasat zamanı verilmesi çiftçinin elini rahatlatır. Bu bakımdan da önemlidir. Biz dediğimiz gibi bu kararı alırken de tek başımıza vermiş olduğumuz bir karar değildir bu fiyat. Bizim e, tarımın içerisinde olan tarımsal paydaşlarımızla, sendikalarla, üretim e, ziraat odalarıyla birlikte alınmış, bu işi bilen çiftçiyle konuşularak alınmış, bu işi bilen bu sektörün içerisinde olan e, kişilerle, kurumlarla yaptığımız görüşme sonucunda aldığımız karar budur. E, otuz iki artı desteklemesiyle birlikte dört lirada desteklemesiyle birlikte otuz altı lira olması gerektiğini düşünüyoruz. Buradan da duyuruyoruz ki bu parayı, bu ücreti, bu fiyatı çay çiftçisine verin ve mutlu edin. Çünkü geçen sene gerçekten çok mağdur oldular. Borçlarını ödemede büyük sıkıntılar yaşadıklarını biliyorum. En azından bu sene böyle bir rahatlama yaşasınlar ki insanların yüzü gülsün. Çünkü çiftçilerimiz tüm ülkemizde gülmeyi unutmuş.
Bir matem havasına bürünmüş, üretimden kopmak üzere. Çünkü yaş ortalaması, çiftçi yaş ortalaması elli sekiz olmuş arkadaşlar. Böyle devam ederse yarın üretecek, çiftçilik yapacak kişi bulamayacağız. Her şeyi ithal ederek de elde edemezsiniz. Bir güvenlik krizidir. Gıda önemlidir. Gıdanın üretiminin olmadığı yerde, halkını besleyecek gıdayı üretmediğin bir yerde ülkenin varlığından söz edemezsiniz. Onun için diyoruz ki yapmadığınız bir güzelliği Rize'de yapın. Çay fiyatlarını otuz iki artı dört lira destekleme otuz altı lira olarak açıklayın. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Sorunuz, sorunuz varsa sorularınızı alabiliriz. İl başkanı arkadaşlarımızın cevaplayacağı sorular da olabilir. Bana da yönelteceğiniz sorular da olabilir değerli arkadaşlar. Memnuniyetle cevaplarız.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, geçmiş yıllarda son iki yılı saymasak çay fiyatının asgari ücretin yüzde elli daha üzerinde olduğunu görüyoruz ama son iki yılda asgari ücrete ton fiyatı olarak eşdeğer bir fiyat verildiğini görüyoruz. Az önce sizin açıkladığınız rakam da yine asgari ücretin yaş çayın ton fiyatının yüzde elli üzerine olduğunu görüyoruz. Yani yirmi iki bin otuz üç bin.
Evet.
Şayet yine bu yılda çaya asgari ücret bazında ton fiyat olarak yirmi iki bin T L verilirse artı iki veya üç bin lira destekleme, sizin bu konuda herhangi bir tepkiniz olacak mı? Ya da bir B planı?
Ya elbette ki tepkimiz olur. Yani yirmi iki lira artı üç lira yirmi beş lira bir ücret yapar. E, on yedi liraya sürdü geçen yıl verilen destek. Aradaki fark çok az ve biliyorsunuz enflasyon katlanarak gidiyor ülkemizde. Katlanarak gidiyor. Bu paralar çiftçinin alım gücünü, işçi maliyetlerini, üretim maliyetlerini karşılayacak bir para değildir. Çünkü don da oldu biliyorsunuz. Üretim yani e, ne derler, ton miktarı da düşeceği için bu paralar çiftçiyi kurtaracak bir para değildir. Dondan etkilenmiş bitkilere hiçbir şey yapmıyorsunuz. Madem yapmadınız, bir açıklamanız dahi olmamışken hiç olmazsa fiyat olarak biraz uygun, yüksek bir fiyat verin ki vatandaşı rahatlatın. Ee, bizim dediğimiz gibi otuz iki artı dört lira destekleme bunun için uygundur. Çiftçiyi rahatlatır, elini rahatlatır. Ee, dediğim gibi geçinmek kolay değil artık. Yani biraz daha rahat hareket eder diye düşünüyorum.